7. soru kesirlerin karşılaştırılmasına dair bir soru. Şeref, Ilgaz ve Musa gülle atma yarışması yapmaktadırlar. Gülleyi atış çizgisinden en uzağa atanın birinci, en yakına atanın sonuncu olacağı yarışma öncesinden belirtilmiştir. Yarışmada Ilgaz gülleyi başlangıç çizgisinden 9 bölü 2 metre uzaklığa atarak birinci olmuş. Şeref başlangıç çizgisinden 4 tam 1 bölü 5 metre uzağa atarak sonuncu olmuştur. Musa ise yarışmada ikinci olmuştur. Buna göre Musa'nın attığı güllenin başlangıç noktasından uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi başlangıç çizgimiz şöyle bir noktadaysa Ilgaz bu çizgiden en uzağa atarak birinci olmuş. Yani 9 bölü 2 metre diye belirtilen uzaklık en büyük uzaklık bunların içerisinde. Bu Ilgaz'ın attığı uzaklık. Şeref ise başlangıç çizgisinden 4 tam 1 bölü 5 metre uzağa atarak sonuncu olmuş. Yani daha küçük bir uzaklığa atarak 4 tam 1 bölü 5 bu üçünün arasında atılan en küçük uzaklık olduğu için Şeref de bundan dolayı sonuncu olmuş. Demek ki Musa bu ikisinin arasında bir noktaya atış yapmış. Yani 4 tam 1 bölü 5 metreden büyük, 9 bölü 2 metreden daha küçük bir uzaklığa atmış. Bu ikisinin arasında bir uzaklık. Şimdi kesirlerin karşılaştırmasında birçok yöntemimiz var. Payda eşitleyerek karşılaştırma da bu yöntemlerden birisi. Öncelikle bu kesrimizi tam sayılı kesirden bileşik kesire çevirelim. 5 kere 4 20, bir daha 21. 21 bölü 5 metre olarak bileşik kesir olarak yazalım. Şimdi bu ikisini karşılaştırırken 21 bölü 5 ve 9 bölü 2 arasında bir sayı arıyoruz. Paydaların ikisini de 10'da eşitleyebiliriz. Bunu 2 ile genişlettiğimizde bu sayımız 42 bölü 10 olacak. Bunu 5 ile genişlettiğimizde 45 bölü 10 olacak. Yani Musa'nın attığı uzaklık 42 bölü 10 metreden fazla, 45 bölü 10 metreden az bir uzaklık olacak. Bu durumda cevabımız A seçeneği 43 bölü 10 olarak bulunacaktır.